Bu videoda, yatırıma destek platformuna eklenen Tedarik Zinciri Yerlileştirme Uygulaması hakkında bilgi verilecektir. Tedarik Zinciri Yerlileştirme Uygulaması, alıcı firmalarımızın hali hazırda yurt dışından temin ettiği ürün ve hizmetleri yerlileştirmeye yönelik taleplerini, yerli tedarikçi firmalarla buluşturmayı hedeflemektedir. Bu uygulamada iki taraf vardır. Bunlardan ilki, ürün ve hizmetlerini yerlileştirmek isteyen alıcı firmalardır. Diğer taraf ise, alıcı firmaların tedarikçisi olmak isteyen firmalardır. Alıcı firma, tedarikçi bulmak için ön talep oluşturur. Firma bilgileri, ön talep bilgileri ve destekleyici dosyalar, sistem üzerinden gönderilir. Ön talep, Yatırım Destek Ofisi tarafından değerlendirilir ve tedarikçilerin başvurabileceği nihai ürün ve hizmet listesine dönüştürülür. Tedarikçi firma, ilanda olan listelerden kendisine uygun olana başvuru yapar. Başvurular, kalkınma ajansları tarafından incelenir ve alıcı firma ile paylaşılır. Uygun olan başvurular seçilerek, alıcı firma ile tedarikçi firma buluşturulur. Sonuç olarak, tüm bu yapılan faaliyetlerdeki temel hedef, firmaların anlaşma sağlayarak, tedarik zincirindeki yerlilik oranının artırılmasıdır.